Hadi o zaman. Gir. Düz draft abi. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Önceki draft'ı ne yaptık? Maksimum rating yaptık. Hadi bunu da maksimum rating yapalım ya. Full. En yüksek ne gelirse onu alalım. 4-4-2 Cartçurt 5-2-3-4-1-2. Sarar mı bu diye düşünüyorum da çok kalabalık ortası ya. 5-2-2-2-1. 4-4-2 Rolante abi. Yüksek rating gel bakayım. Oy. Oy. Bu ne? 77 gel. 95 Mahrez gel. Tuna abi. Burada Yaya. Güzel. Shadow'lu geldi bir de. İyidir. 92 94 Tchouaméni. Tchouaméni. 93 93 Llorente. Sağ ortası. Stoperler gelsin bakalım. Yüksek yüksek. 90'ımız var Hummels. Shadow'lu. Fena değil. Bu kendinden length mi? Evet, güzel oynar. Bu neymiş be abi? Upamecano gel bakalım. 92 93 Balde. Balde. Sağ bek kimmiş bakalım. 93 var. Balak mı Zanetti mi? Sanki Balak gibi ya. Yani burada Balak daha mantıklı. Oo, kalecimiz Walker. Gel bakalım. Yedeklerden bu arada şey gelirse misal Yaya Toure'nin üstünde bir kart geliyor. MDO. 90 geliyor. Koymak zorundayım. Öyle bir mevzu da var. 88 Carvajal. Burası Ruben Dias. Geldi. Hatta Upamecano çıktı. Bellingham geldi 90. Yaya Toure çıkmış oldu. Geçmiş olsun. İyi de gelmişti Yaya. Herkese de kimya veriyordu. Ah ah. Sağ orta saha Frankowski geldi en yüksek. Evet. Llorente gitti.
92. Burası kaç? 93. 93 Ciro. Hangisi daha düşük? Hummels daha düşük. Çık. 85. Fekir. Bizim santrfor çekmemiz lazım bir tane. Bakalım. Oy, Fred. Fred. Bellingham gitti. Gel. 80. Oo, 96 Grealish. Grealish. Ronaldinho mu gidiyor şimdi? Şey mi yapsak bak, Ronaldinho da kendi pozisyonda değil şu an. Sol orta saha burası ama sol kanat. Grealish de sol kanat mesela, oraya yerleşmiyor. Biz bunu forvete atalım. Mantıklı tercih olur gibi. Aynen. 85. Çok tipsizsin bir reis. Alacaktım da alasım kaçtı yani. Jack Grealish. Kime yüksek? Griezmann. Hop. Teknik direktörümüz kim hocamız? Bu 15, bu da 15, bu 17, 15, 15, 17. Evet, rating kaç? 93. Çok yüksek olmadı rating. Rating nasıl 93 ya? Dur, yedekleri dizmedik çünkü. Çık Upamecano, gel Belo. Hala 93'üz. Evet, daha yükselmiyor. 93'te kaldık abi. Bu arada Fred de mevkisinde değilmiş de Fred de gelmişken oynarız be abi. Fenerlilere ayıp olur yani oynamazsak. Hop, doldur buraları. Hop. Koş dayı. Defansı dön. Frankowski kayar mı? Bir bakalım bir özelliklerine. Frankowski yani trade yok ama kayar gibi. Ne verdik buna? Çekatetta'yı. Gir. Gir. Fred geride kalsın. Sol taraf geride kalsın. Fred'i sağ tarafa atalım. Fred ileri geri gelsin. Sağdan korner Dinho. Tamam. Soldan Fred atsın abi. Solak. Şöyle yapalım. Fred'le plase kaymacı deneriz. Şut gücü 99 ne lan? Fred'le power shot denemeci o zaman. Grealish sağlak, Mahrez solak. Şöyle bir yer değişimi. Yani iyi kadro oldu bence. Tatlı.
Bravo Ruben Dias. Kaçtı. Riyad Mahrez Tuna abiye gelsin. Fred ileride bastı. Frankowski kayabiliyor mu ayak dışı? Pek de kayamıyormuş. İshak. Dur dedi Keita Balde. Fred ne diyorsun sen Fred? Yazdı. 99 şut gücü işte bu yüzden var arkadaşlar. Power shot kayın diye. Dinliyorum. Mahrez'im. Ne oldu? Penaltı. Chat sizdeyim abi. Nereye vurayım? Penaltı olmuş, haberimiz yok. Ne iş? Dumble'dan sol geldi. Bravo Dumble. Tebrik ediyorum. Oyun bugün harbi baya kötüymüş ya. Riyad Mahrez. Frankowski neler yapıyorsun? Oy. İshak ne yapıyorsun? Saçmaladın. Frankowski. En arkada Mahrez. Riyad Mahrez. Offside. Jack Grealish. Grealish yürüdü mü? Mahrez'i gördü. Şöyle bir speed boost tersine. Mahrez niye ağır bu kadar? Grealish. Kaleciyle dans ettik biraz. Bu yüksek rating draft olayı biraz beni sardı gibi ya. Diğer challenge'lara göre daha keyifli geldi bana. Sen mi Messi mi? Sen abonemsin. Messi ile bir bağım yok. O yüzden sen. Messi GOAT'tur ama. Atayım mı bir iki tane daha, çıkar mı?
Messi tamam. İyi döndün. Analoğu falan kırdı bak. Player lock attı yanlışlıkla. Ya bir de trollüyor utanmadan ya. Dönemiyorum ha. Ne yapacağız o işi? Şükürler olsun çıktı ya. CMOFC Türk geldi. Konuklu mu geldi? Görmedim. Ay Fred. Oo, Grealish iyi speed boost atıyor. Bunu bilmiyordum. Fırlıyor lan kart. Çok iyi. Pas atıyor mu atmıyor bak. 2 saniye sonra çıkıyor ayağından. Walker. Hop fırladı. Her yer kapalı. Tchouaméni indirir onu herhalde de nereye indiriyorsun reis? Fred orada mı? Uy, çok yakındı Fred. İyisin. İyi top Fred. Grealish. Ne diyorsun? Ayaksız. Grealish. Grealish çok klas. Hop. Bravo Ruben. Ronaldinho koştu. Kaleye vurur. Kaleye vurur. Ronaldinho. Kaleciyi hafif açtılar, fark ettiniz değil mi? Bak burada hafif ilerletti. Bunu gören Zgoc affetmedi. Ronaldinho. Güzel bir quit daha aldık. Abi osurma. Ne oldu? Osurma sesi mi geldi? Mikrofonu oynatıyoruz ya. Şundan geliyor. Abi nasıl osurdun ya? 44 temiz. Konuklu gel. Aha beşli savunma. Ve iki kişiler. Çok büyük tehlike arz ediyor. Farkında mısınız?
Fred! Ne diyorsun sen? Tchouaméni. Üst taraf boş, boş aldı orada. Gördü Ronaldinho orayı. Hop şöyle bir hop hop Tchouaméni, hop Fred, hop şöyle tek. Grealish. Kaçırmaz. Riyad. Tchouaméni müthiş pas. Ballack iyi savaştın. Tebrik ediyorum. Eyvah, Lenk'ti Benzema bu. Evet. Kapattım. Kapattım orayı. Kapattım ya. Ellerimle götürdüm abi oyuncumu oraya. Bir de Gomez geldi attı. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Giroud hareket edersen top alacağız. Gol yedik. Giroud sana da bir tebrik. Niye öyle kötü anlamadım. Geçen maçı iyiydi.
Nice.
Koş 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 orta sahaya yürü. Yürü oğlum. Bak basmıyorlar. İki kişiler. Basmıyor herifler. Böyle bir şey yok ya. Grealish ah be. Oy. Jose Sá son anda. Grealish'ten koşu var. Jack Grealish. Çok güzel geçti Grealish. Bir tane de tavuk dansı yolluyor rakibine. Fred'in dribbling halis miydi abi? Penaltıyı da aldı. Penaltıyı Fred'e attıracağım. Orta geldi Holo'dan. Gelsin bakalım. Fred. Müthiş top Fred'den. Ne diyorsun? Oy, kalecinin parmaklar kırıldı. Oo,
Delirttin lan beni.
Sizdeyim chat, nereye vurayım? Sol geldi Luxupi'den.
Walker. Hani maç boyu bir şey yapmadım. Şurada iki hareket yapayım dedi. Herhalde Volkan Demirel tarzı bir refleks göstergesi. Mahrez niye koşmuyor peki? Bağlantıdandır ya. Normalde böyle değildir herhalde o kart. Evet, nereye vurayım? İlk kim geliyor bakayım? Hala gelmedi. Oha dur lan, bir anda geldi. Dur, bozuldu benim chatim. Luxupi'den orta gelmiş. Ya ilk bende Luxupi gözüktü ama banlayalım Luxupi.
Yeter lan yeter! Yeter!
46. Girdim gibi buraya. Yine konuklu, güzel. Full konuğa karşı ha. Yok gibi offside ama. Jack Grealish. Müthiş bir dokunuş. Hayır. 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 Abi Lucio'ya bak. Mısın oyun ya? Yediğimiz gole bir bak ya. Fred yine güzel dribbling Fred. Grealish. Yapma oğlum, bu adam niye hep direğe vuruyor ya? Pas atacak arkadaşını arıyor Fred. Şimdi buldu. Frankowski de yazdı. Güzel hücum, güzel hücum. Oo, yavaş. Evet sizdeyim abi. Nereye vuruyoruz bakalım. Yine benim chat patladı gibi. Holo'dan sağa gelmiş ilk. Saçmalığa bak gol. Ne oluyor? Bu adamlar var ya, sabah akşam korner antrenmanı. Çalışmışlar. Aha kaçırdı. Mahrez'im koşmuyor ki. Tuna abi üzgünüm ama Mahrez galiba cacık ya. Nasıl geçiyor? Walker. Atlamadan kurtardı Walker. Tebrik ediyoruz. Yok mu offside? Abi gollere bak. Neyse ki offside'miş.
Müthiş top. Müthiş top. Grealish yazdı. İyi koşu. Frankowski. Önünü boşalttı. Lucio yetişebilir mi? Yetişemedi gibi. Frankowski çekti de topu. Frankowski trivela geçmiyor. Ama yani. Oy. Oy. Grealish. Oy. Bir daha aman yarabbi nerelere yolladı kaleciyi ama şutumuz kaleye gitmedi. Olsun. İyi bir denemeydi. Uy, Eto yavaş. Ya Grealish ne güzel topçu ya. Jack Grealish. Aynen. Güzel dostum. Hoş geldin. Grealish'in kendisi geldi chat'e. Yukarısı bomboş. Tchouaméni gördü orayı. Ölü yaprak vuruşu pası. Kapattım orayı. Aynen. Fred. Direkt kırıldı kırıldı. Top patladı reis. Ne yapıyorsun? Allah kontrole bak. Bu da yeni meta. EFC metası bu. Hoca kimse tutmuyor mu alt tarafı? Baskı geliyor. 8 kişiyle basıyorlar yine. Aç oyun oğlum. Aynen öyle. Yetişir mi? Harbi yetişti Frankowski. Çok klas. Çok tatlı ve klas. Aa, geçen toplara bak. Oy, dribbling. Pırpır. Eusebio. Bir daha çekti. Bir daha çekti. Gol olsa harbi çok güzeldi. Tebrik ederdim rakibi. Atamadı ama. GG's. Evet, ödül ne veriyorsun bakayım? Nadir oyuncu altın. Nadir oyuncu fena değildir. Altını bir açalım bakalım.
Bu hoş değil. Bari paramızı çıkartalım değil mi? Parayı çıkarttırır herhalde. Bu kadar da üzmez yani. Nadir oyuncu var çünkü. Bas bakayım. Işık bile yanmadı abi. Koca bir zort. Çok kötü.